Ve İhsan Özkes, eski Beyoğlu müftüsü şu anda telefon hattımızda. Merhabalar hocam.
Merhabalar Yavuz Bey.
Ee, sizi şunun için aradım ben. İki açıklama gördüm ben Diyanet'ten. İki açıklamada da aslında ben bu fetvayı vermedim demiyor. Malum fetva diye bahsedeceğim. Çünkü içeriğini radyodan okumak da istemiyorum gerçekten. Ama ikisinde de ben bunu yazmadım demiyor ama üzerinde yapılan tartışmalar eleştiriliyor. Tıpkı Adalet Bakanı gibi. Yani siz ne düşünüyorsunuz bu tartışmalarla ilgili? Ya bu fetva verildiyse önemli bir sorun yok mu bizim Diyanet İşleri Başkanlığımızda?
Şimdi e, öncelikle ben konunun içeriğine, muhteviyatına e, vakıf değilim. Yani e, sizi şu anda dinledim, e, o kadar e, söyledim.
Söyleyebilirim size. Söyleyebilirim. Bir soru soruluyor Diyanet İşleri Başkanlığı'na fetva hattına internet üzerinden. O soru da şu: e, eğer bir baba çocuğuna şehvetle sarılırsa e, eşiyle nikaha düşer mi? Buna bir yanıt veriliyor ama yanıt gerçekten okuması da zor bir yanıt olduğu için size okumayacağım. Çeşitli alternatifleri var. İşte dokuz yaşından büyük olması lazım çocuğun, işte e, sarılma biçimi, işte etine değmektir, değmemektir, kalın kıyafettir, ince kıyafettir gibi tarif ediyor. Bunun üzerine de büyük fırtına koptu. Yani hem sosyal medyada hem Türkiye'de işte en sonunda bakan açıklama yaptı. Böyle bir meseleyi, soruyu soranı niye sen polise şikayet etmedin noktasında da eleştiriler yapıldı. Yani böyle e, ahlaksız bir insanın ancak polisle muhatap olması lazım. Bu soruya niye cevap verilir biçiminde de değerlendirmeler oldu. Her soruya cevap vermek zorunda mıdır Diyanet İşleri Başkanlığı? Türkiye'de toplumun psikolojisini düşünmez mi? Düşünmek zorunda değil midir? Ve din bu şekilde çok örselenmiyor mu?
Şimdi tabii burada e, öncelikle şunu söylemek isterim. E, yani dini konularda kimin ne soracağını bilmek e, biraz zor.
Evet.
Yani vatandaş özel olur, genel olur. E, uygun olan olmayan konularda sorabilir. Neticede biz de müftülük yaparken e, sorulduğunda e, yüzümüzün kızardığı ya da duymak istemediği e, şeyleri e, vatandaş soruyor. Yani buna engel olamıyor. E, nitekim e, işte bugün medyada da e, yani e, canlı yayında da e, hop diye birisi olmayacak bir şeyi e, sorabiliyor. Hatta bunlar da haber olabiliyor. Yani bunlar tanık olduğumuz e, konular arasına girdi neredeyse.
Hı hı.
Dolayısıyla e, Diyanet İşleri Başkanlığı'na bu konuda e, yüklenmesini doğru bulmuyorum. Yani neticede vatandaş e, e, sesli ya da yazılı olarak efendim herhangi bir şey sorabilir. Yani uygunsuz bir şey sorabilir. E, İlla şu formatta bir soru soracaksınız diye bir şeyi dayatamıyorsunuz ya da bu mümkün değil.
Tabii hocam, yani bir dayatmaktan bahsetmiyorum ama bir soru
Yani yaşadığım, yaşadığımız, yaşadığımız dünyada bu mümkün değil.
ama böyle bir ahlaktan yoksun soru sorulduğu zaman e, bunu en azından yani bu, bu kadar da ahlaksızlık olmaz ki kardeşim deyip cevap vermeme hakkı yok mu Diyanet'in internet üzerinden benim de okuyabileceğim biçimde?
Tabii, şimdi, tabii en azından bir ya böyle bir soru, böyle bir böyle, böyle bir böyle bir soru sorulduğunda, yani sorulması halinde e, e, bir tepkinin verilmesi, bunun uygun olmadığı, bu sorunun hoş olmadığı şeklinde belki bir ikaz, belki bir uyarı gelebilir. Ancak Diyanet İşleri, ben eski bir Diyanet mensubu olarak, yani Diyanet'ten de emekli bir müftü olarak e, ve Diyanet İşleri Başkanlığı yani bir saygın bir kurum olarak, dini bir kurum olarak da Diyanet İşleri Başkanlığı'nın da açıklamalarını e, dikkat almak durumundayız.
Evet.
Yani bunu yok sayamayız. Yani işte sizin de dediğiniz gibi bir iki açıklama var. Birincisinde bunda işte çeşitli oyunlar, işte bilgisayar oyunu neyse işte bazı konulara temas ediliyor.
Evet.
Diğerinde de bunun böyle bir şeyin olmadığı söyleniyor. Ee, filan.
Ama bizim elimizde de Diyanet'in internet sitesinde e, verilmiş cevap var.
Yani şimdi e, şimdi bilemiyorum yani neticede ben Diyanet'in e, bu açıklama, yani anlaşılan odur ki Diyanet bu e, bu konuyu üst, e, şey yapmıyor.
O da siliniyor sonra biliyorsunuz. Kapatılıyor. Ben de gördüğümü söylüyorum hocam onun için.
Yani ben bu konuda e, bir Diyanet olarak, yani tırnak içinde bir Diyanet'in kabulleneceği, Diyanet'in efendim e, üstleneceği e, bir e, duru, durum yaşanmamıştır diyor. Şimdi
E, bunu söyleyerek kurtulabilir mi? <laughs> İşte bizim de meselemiz o. Acaba acaba bu soruya cevap vereni cezalandıramaz mı?
şimdi şimdi
Bu soruya cevap verenin niye kardeşim sen böyle bir şey yaptın, bu ahlaksızlığa müs- müsaade ettin diyemez mi?
şimdi, şimdi tabii Diyanet, Diyanet, yani tahmin ediyorum bu konuda e, oldu ya da olmadı, olduysa olmadıysa bu konuyu zaten e, açıklamada pek anlamadım ama herhalde bir araştırma yapıyordu zaten. Yani
Ya suç duyurusunda bulunmuş bunu haber yapanlara açıklamaktan ziyade. Yani biraz aç, haber yapanları suçlar hali var. Yani biz biz mesela bunu görmezden gelsek mutlu olacaktı gibi Diyanet.
şimdi
Siz aynı zamanda eski bir siyasetçi olduğunuz için belki bu konuda bir yorumunuz olur.
şimdi bakınız yani e, Yavuz'du değil mi ben? Yavuz Bey.
Yavuz, evet. Yavuz.
Yavuz Bey, şimdi olay şu, bakın bugün ben haberlerde girdim, internet üzerindeki sosyal medyada ya da diğer bazı gazete haberleri, internet haberlerine girdiğim zaman bile şu anda bile efendim duran e, çeşitli uygunsuz e, toplumda var olan efendim e, ahlak dışı, çarpık ilişkileri okuyabiliyorsunuz haber olarak.
Buyurun. Evet.
Bu var mı? Var. Yani bunu yok diyemezsiniz.
Var.
Bak şu an itibariyle, şu konuştuğumuz saniye an itibariyle bile şu anda sosyal medyada, internette de bunda efendim e, bununla ilgili, bu konuyla ilgili, hatta daha ötesiyle ilgili e, bir haber var şu an.
Hı hı.
Bütün yani yetmiş sekiz milyon e, bunu görebilir. Hatta dünya da bunu okuyabiliyor. Yani bunları yok sayıp da Diyanete yüklenmek de doğru değil. Yani e, sanki hiç e, buna benzer, bunun gibi olaylar hiç olmamış, efendim Diyanet böyle bir şeyi nasıl olma e, efendim şey yapabilir şekline girmenin de ben e, doğru olmadığı kanaatindeyim.
Hocam bir müsaade ederseniz küçücük bir araya girip bir soru sormak istiyorum. Şimdi Diyanet İşleri Başkanlığı e, dinle ilgili en yetkili kurum. Din İşleri Yüksek Kurulu fetva ile yanıt veriyor. Soru şu: bir işte baba kızına şehvetle sarılırsa nikaha düşer mi? Verdiği cevap: şöyle bir elbisesi olursa bilmem ne olmaz, şurada bilmem ne uyanırsa böyle olur.
Şimdi, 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 şimdi Yavuz Bey bak, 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 bak,
Ve işin içinde seksin de olduğu, işte şehvetin de olduğu, her şeyin içinde olduğu bir hoca tarafından verilmiş yanıttan bahsediyoruz hocam. E, toplumda psikopat yok, manyak yok demiyoruz ki.
şimdi, şimdi,
Onlar var zaten.
şimdi, şimdi,
Onları yok farz etmiyoruz. Ama din bunu işte şu zamanda diyor nikah düşer, şuna göre düşmez, şuna göre mi?
şimdi, şimdi, bak, bak,
Oturmuş ciddi ciddi cevaplamış. Bundan bahsediyoruz.
şimdi, şimdi bakınız.
O zaman yani biraz bunu var kabul edip de e, <laughs> yani konuşacağımız...
Şimdi var, ya şimdi var kabul edip etmemek ayrı bir konu.
Ben tarifinden bahsediyorum hocam Diyanet'in.
Yani ben, ben diyorum ki bakın, şu an itibariyle, şu konuştuğumuz an itibariyle efendim internette bundan daha ötesi e, bir iddia efendim filan var. Şimdi bu e, bu yani toplumda bunlar, yani sizin de dediğiniz gibi sapıktı, manyaktı, bilmem ahlaksızdı, e, insan e, yok e, demek e, bir defa e, keşke, keşke mümkün olsa da yok desek.
Her yerde var o. Ama bunu <laughs> yani bu, ama bunu bir kural içinde tarif etmek Diyanet'in görevi mi Allah aşkına?
Yani e, şimdi, şimdi efendim bakın. Burada bak yine söylüyorum, tekrar ediyorum. E, İslam'da bir kural var.
Evet.
Benim işlediğim günahtan siz sorumlu olmazsınız.
Evet.
E, bir kurumda diyelim ki yani e, sizin e, bu görüşmeler, e, anlatım tarzınıza göre diyelim ki siz diyorsunuz ki böyle bir fetva var diyor.
Evet, internet sitesinde ben gördüm yani. Gördüğümü söylüyorum.
Ne var diyor.
Evet.
E, Diyanet'te diyor ki yok. E, ben Diyanet'e itibar ederim. Ancak sizin e, dediğiniz var olsa bile neticede bunu bir kişi vermiştir. Bir eleman vermiş.
Evet.
Bunu bir yeter yeter yani ol, oldu, olduysa şayet böyle bir fetva, o bir e, o anda o telefonun ucunda ya da ne bileyim internetin başında, nasılsa bilemiyorum, nasıl gerçekleşti mi gerçekleşmedi mi zaten meçhul.
Ben de onu soruyorum hocam. O veren elemana Diyanet bir şey yapsa biz Diyanet'e bir şey mi diyeceğiz? Hı hı.
Bir e, faraza diyerek söyleyeyim. Olası bir şeyde bu bir kişinin e, kendi eskiden bir tabir vardı Yavuz Bey. E, adam fetvayı verirdi, e, bu benim indiği görüşümdür derdi. Yani kişisel görüşümdür. Yani benim kendi e, e, kendisini bağlar o fetva sahibini bağlar. Yani kendi görüşüdür. Bunu tutup yani diyelim ki şu anda sanıyorum Diyanet'te çalışan yüz binin üzerinde bir eleman var. Personel var.
Bu o kadar basit değil hocam. Din İşleri Yüksek Kurulu'nun şey yaptığı bir yerden bahsediyorsun.
Ya hayır efendim, bak, bak bunu ben Din İşleri Yüksek Kurulu mu vermiş? Yok, vermez.
Evet.
Mümkün yok. Yani Din İşleri Yüksek Kurulu ben biliyorum. Din İşleri Yüksek Kurulu'ndan bu şekilde sizin o tavsiye ettiğiniz, anlattığınız tarzda bir anlatımda öyle bir şey geç. Çünkü orası çok ciddi bir kurum Din İşleri Yüksek Kurulu. Şimdi dolayısıyla bunu bence hattayı kubbe yapmak doğru. Yani yani memlekette hiçbir sorun yok. Yani her şey sessiz var. Efendim, e, bir Diyaneti tutmuşuz, işte koymuşuz tahtaya. E, ne derler ona? E,
Memlekette sorun çok da hocam. Bu, bu böyle hani e, yenilir yutunur cinsten bir sorun değil.
şimdi, şimdi ama ama şu var yani bunu ne kadar bunun üzerinde bunun üzerinde
Maalesef yani üzerinde konuşulması gereken bir şey. Ben sizi ikna edemiyorum ki e, burada onun üzerinden ne söyleyebilirim?
şimdi beni nasıl ikna edeceksiniz? Ben fetva vermiş, ben müftülükten, müftülükten emek, yani müftülükten em, e, emekli olmuş bir kişiyim.
E, ben şöyle şöyle söyleyebilirim hocam. Şunu yapabilirim sizin için. Sizi ama a- a- gerçekleri görmenize engel değil herhalde müftülükten şey yapmanız.
Beni elbette ya bakın gerçek, gerçek sadece sizi, gerçek sadece sizi gördüğünüzde ki benim de gördüğüm gerçektir.
Şöyle yapabilirim hocam. Şöyle yapabilirim. Hocam şöyle yapabilirim.
Yani
Bu fetvayı orijinal haliyle size göndeririz. Ee, bir görürsünüz. Gerçekten internet sitesinde böyle bir fetva verildiğini, Din İşleri Yüksek Kurulu'nun şeyi altında verildiğini görürsünüz.
şimdi bakınız eğer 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 sizin eğer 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 sizin varsaydığınız bu fetvayı Diyanet İşleri Başkanlığı üstlenseydi,
Ondan sonrasında konuşuruz. Hı hı. Evet.
ha o zaman burada çok söylenecek şey olurdu.
İşte ben ne diyorum ki üstlenmeyen Diyanet, üstlenmeyen Diyanet'in neyi üstlenmediğini göstereyim size diyorum.
Yani, ama Diyanet İşleri Başkanlığı ama Diyanet İşleri Diyanet İşleri Başkanlığı bunu sahiplenmedi.
Evet.
Hatta bunun bir alevere dalavere ile tabiri caizse bunun bir entrikayla oluşturulduğunu iddia etti.
Evet.
Dolayısıyla bunu bunu da dikkat almak lazım değil mi?
Vallahi ben gördüğümü inanırım hocam. Kusura bakmayın, kim alevere yapmış, kim dalevere yapmış bilmem. İnternet, resmi internet sitesine sen kalkıp da bir baba kızla ilgili böyle bir şey koyarsan onun üzerinden ben söylerim bunu. Ama bana da kalkıp işte alçaklıkla bilmem neyle falan da suçlayamazsın. Sizin için demiyorum. Suçlayanlar için söylüyorum. Niye bunu haber yaptın diye soramazsın. Çünkü sen kalkıp da toplumu böyle zehirlersen ve akılda olmayan şeyleri de akıla getirecek biçimde e, toplum psikolojisini bozarsan ben de bunu konuşurum elbette. Bundan daha basit bir şey yok.
Şimdi
Şimdi ben de size, size özellikle bunu bir göndereyim.
top, yani Diyanet İşleri Başkanlığı toplumun psikolojisini bozmuyor.
Müsaade ederseniz. Biz bozuyoruz zaten.
Eğer onu varsayarsak onu soran kişi aslında e, o soruyu sormakla
Mecbur mu canım cevap vermeye? Hocam? Mecbur mu yani?
şimdi elbette mecbur değil.
Ee, <laughs> yani suç duyurusunda bulunsun, bitsin gitsin.
Ama e, ama şu var, bakın Yavuz Bey, bugün e, e, dini kitaplara, yani bu sadece İslam'la ilgili değil, dini e, olan tüm ilahi dinlerde filan, yani e, ya, yani çok özür dilerim, yani e, hamdolsun biz Müslümanız, yani e, günah çıkarma gibi bir olay, nasıl günah çıkarma olayı oluyor?
Evet.
Yani e, ya ama inan bak, yani bu kadar İslam dininin bu kadar muazzez olmasını, bu kadar çok titizce, çok fevkalade bir görüntüsünü böyle ufak tefek işler halel getirmez.
O da onların inandığı bir şey, ne bileyim. Pekala hocam. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Katıldığınız, görüşlerinizi paylaştığınız bizimle.
Sağ ol, kolay gelsin.